Merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino programı üzerinden size mesafe kontrol sistemini anlatacağım. Yani bir araç park sistemi gibi yapacağız. Elimizde yine Arduino'muz, breadboard'umuz, ikili beş volt rölemiz, buzzer'ımız ve H C S R dört ve H C S R dört ses sistemimiz var. Bu ses sisteminin aynı şekilde yine eksisini eksi kısmına bağladık, artısını artı kısmına bağladık. Üzerinde trig ve echo pinleri var. Onları da Arduino'dan beş ve altı numaralı pinlere bağladım. Ee, elimizde bir D C buzzer'ımız var. Buzzer'ın yine eksi kısmını eksiye, artı kısmını da yedi numaralı ayağa bağladım. Ee, onun haricinde rolemiz var. Rolemizin yine artı kısmını artıya, eksi kısmını eksiye. Ee, diğer çıkış ayağını da iki numaraya bağladım. Şimdi elimizde bir de L C D ekranımız var. L C D ekranımızın da yine aynı şekilde eksi kısmını eksi ayağa, artı kısmını artı ayağa bağladık. S C L ve S D A kısımları var. Bunları da Arduino üzerinden S C L ve S D A kısımlarına bağladım. Ee, şimdi şu şekilde bir frenleme sistemi yapacağız. Bu kodları size anlatacağım. Ee, H C S R dört sistemimiz belli mesafeden kendine yavaş yavaş dıt dıt diye ötüyor. Bunun ayarlamasını on beş santim ayarladım. Elimizi yaklaştırıp on beş santim altına düştüğünde rölemiz aktif olacak, yanacak. Rölemize de e, sıfır gönderdiğimizde çalışıyor, bir gönderdiğimizde çalışmıyor. on beş santim altına indiğinde fren sistemi aktif olacak ve yanacaktır. Buradan da yine kodlarımızı hazırladım. Tekrardan L C D ekranın çalışması için kütüphanesini indirdim. Onun haricinde H C S R sıfır dördün çalışması için onun kodunu kütüphanesini indirdim. Daha sonra bunları tek tek, e, hem seri portta göstereceğim. Seri portun içerisinde tanımladım. Mesela dediğim gibi, e, seri portta hem frenlerin boşta olduğunu gösterecek en başta aktif olmadığı zaman. Aynı zamanda L C D ekranımız da boşta olarak gösterecek. Daha sonra on beş santimin altına indiğinde buzzer bizi uyaracak. E, sesi daha da arttıracak. Aynı şekilde hem L C D ekranımızda frenler aktif diye gözükecek hem de L C D ekranımız aktif diye gözükecek. Şu şekilde şimdi ben yüklemesini yapacağım. Bakalım dediğim gibi sistemimiz çalışacak mı? Yüklüyorum. Ee, yükleme tamamlandı. Şimdi seri port açacağım. Şimdi seri portu da açtım. Arduino başlatılıyor diyor. Şu anda mesafemizi mesela gösteriyor. Mesafe boşta. iki yüz kırk iki santim. Aynı zamanda L C D ekranımıza bakıyoruz. L C D ekranımıza da aynısı yazıyor. Şimdi ben elimi şu şekilde tutuyorum ve yavaş yavaş yaklaştırıyorum. Biraz daha yakından alabiliriz. Yaklaştırıyorum. Evet. on beş santimin altına düştü ve rölemiz aktif oldu. Fren sistemi devrede. Bakın tekrar uzaklaştırdım. Yakınlaştırıyorum. Ve aktif. Şu şekilde frenler aktif diye hem seri portumuzda yazıyor. Aynı zamanda da L C D ekranımıza bakalım. L C D ekranımızda da aynısı yazıyor. Hem mesafeyi gösteriyor hem frenler aktif diyor. Şu anda boşta. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.